Karl Marx, Das Kapital adlı eserinde şöyle der: Kapital, baştan ayağa her gözenekten kan ve pislik damlatarak doğar. Marx'a göre büyük servetler masum birikimle değil, işçilerin kanı, sömürüsü ve acısı üzerine inşa edilmiştir. Sanayi devriminde çocuk işçiler günde 14 saat çalıştırıldı, madenlerde binlerce işçi öldü. Kapitalizmin temeli emeğin değil, sömürünün üzerine kuruldu. Bugün ise sahne değişmedi. Uzak Asya'da 1 dolar karşılığında çalışan işçiler lüks markaların etiketlerini dikiyor. Afrika'da çocuklar cep telefonlarımız için madenlerde hayatını kaybediyor. Ve biz modern şehirlerde neon ışıkları altında bu düzenin ürünlerini kullanıyoruz. Marx'ın bu sözü yalnızca 19. yüzyıl için değil, bugünün dünyası için de korkutucu bir gerçeği haykırıyor. Sence kapital gerçekten sömürüsüz var olabilir mi? Yorumlarda tartışalım.